Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mini Whale oynayacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen size böyle ekranı vereyim. Başlayalım. Güzel bir açı yakalamam gerekiyor. O yüzden şöyle bir dakika biraz durabilir misiniz? Tamam. Bakayım yakalış, yakalamış mıyım? Sanırım. Hayır, dur. Durun, biraz şöyle yapalım. Hı, tüm ekran gözüksün. Tamamdır. Şimdi sizlerle beraber bugün geliyoruz buraya. Geliyoruz, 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 geliyoruz. <clears throat> Burada fix sunucusu var. Eh, Mini Whale, Mini Berry sunucusu burada. Geliyoruz. Buradan şimdi sizlerle beraber ee, şey oynayalım. Bed Wars ya da Sky Wars. Bed Wars oynayalım. Hemen birlikte geçelim şuradan. Zaten burası toplu olduğu için. Yeşillere geldim. Hem şimdi biraz daha şey yapmamız lazım. Durun. Bir dakika, ben genişliği, genişliği biraz daha arttıracağım. Geniş. Şimdi açıyı yakala. Tamam. Ben ilk önce bir kasayım. Tamam, şimdi shop'a gidelim. Geliyoruz, alıyoruz. otuz iki tane aldık. Şimdi ben yol yapayım. Nereye yapayım? Durun şimdi biraz şuraya bir şeyler yapalım biz. Çünkü maviler ge- geliyor, gördüm. Abi saklayalım, siz ne istiyorsunuz ya? Şu an Ersin Craft olsa var ya. Bugün de yayını var aslında zaten. Ben bugün de ona gideceğim. Yine o onun canlı yayınına gideceğim. Ice Dreams'inin de var. Zaten Ice Dreams. Şimdi birazdan olabilir. Durun bir bakayım hemen.
Ice Cream Stylers. Evet, bakın burada altmış dakika sonra zaten bana gönderilecektir. Tabi sizlerle beraber o sunucuya da şimdi gidelim. Niye biz Bedwars oynuyoruz ki? Bakın I P'si mmpor oyna ice creams nokta com. Buna geliyorsunuz ve burada çıkacaktır. Ama sizin çok varsa altta çıkacaktır. Basıyoruz buraya. Tabii şimdi ilk önce slash register yazıp adınızı yazıyorsunuz. İstediğiniz bir şifreyi şöyle şöyle istediğiniz bir şifreyi yazıyorsunuz. Mesela istediğiniz bir şifre, istediğiniz bir şifreyi yazıyorsunuz. Sonra login yazıyorsunuz. Sonra buraya adınızı yazıyorsunuz. Ama tabii benim adım e, buraya gösteremem. Tabii ki de parmağımla kapatmam lazım. Tamam, giriş yaptık. Şimdi başlıyoruz. Dur bir yüklensin. Hemen yüklendi. Tabii buradan ben e, şey Box P V P de var ama beta başladı. on altı Mayıs Cuma günü on sekizde açılacak. Ama zaten on sekiz ama açıldı ama şu an beta'da. O yüzden ben Faction'a gireceğim. Faction çünkü seviyorum. Girdim. Ben biraz kasılacağım burada. Öyle gideceğim. Bakın görüyorsunuz otuz iki ham demir, ham olarak şeyim var, altınım var. Gidelim. Ben burada çok kasıldım ama yani şeylerle güzel aslında oluyor ya. Özellikle çok iyi oluyor. Kesinlikle Shader'la Ice Creams'e girmeniz lazım. Shader'la Ice Creams'e girerseniz tamamdır. Bu kadar basit. Yani Shader'la Ice Creams'e girerseniz güzel bir şey olabilir. Ama bilemem. Siz hangisini tercih edersiniz tabii ki de. Şimdi ben biraz X P kasmaya çalışacağım.
Ben biraz X P kasmaya çalışayım. Ya adam kilimi alıyor ya. Kilimi alıyor. Alma alma, git git. Seni istemiyorum. Tamam, balta yerine asamı alayım. Asa. Asa güzel. Tüm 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 tüm. Benim asam. Abi çöpleri alıyorum ben ya. Ben niye çöp alıyorum ya? Zaten pek bir şey de yok ya. Ben demir zırh yapmaya çalıştım aslında. Geri dönelim. Ben ben şimdi bunla, bu bu gevzekle, gevzeklerle uğraşmak istemiyorum. O yüzden ben zombi öldürmek istiyorum. Zombiler güzel. Zombileri öldürmek daha iyi. Onlar kolay çünkü. De hep de aynı yere çıkmam şaka mı? Şaka. Şaka mı? Şimdi gidelim hemen. Çok kasmışlar. Ya benim attığım şey ne? Ben niye geri alıyorum? Yeter amına. Hmm. Ha. At. Zaten çok var. Gidelim gidelim. Bir zombi kalmamış. Hepsini süpürmüşler amına. Zombi kalmamış ki. Çöp mü olur? Ya ben de taş atacağım ya. Çok taşım var, bu ne ya? Durun, ben ilk bir ölmem lazım çünkü bana lazım olacak şeyler de var. Hemen ya iteminizi alamazsınız diyor bana. Gel gel beni öldür. Gel. Gel gel. <laughs> Öldüm tamam. İlk defa ölmemi, kendimi öldürmek istiyorum. Tamam şimdi. Ne geliştirsek? Madenci kazması. Madenci kazması bende yok mu zaten ya? Alamıyorum. Bu itemi işleyen işleyemezsin. Şartlar. elli lira. Ben şu kazmayı almak istiyorum da alamıyorum. Yeter ama.
Baltalarla işimiz yok zaten bizim. Eldivenlerle işimiz yok. Ama tek asa lazım ya. Bilgi parçası fosil. Deri mi var benim üstümde? He, Spiller derisi asası. Dört bilgi parçası. Filan diyor ama olsun yine. Ben, ben gideyim hemen. Dur gitmeden balyozu geliştirebiliyor muyuz? Bunun adı ne? Çekiç. Çiftçi çekici. Ha, o şeylerde mi oluyordu ya baltalarda? Yo. Çekiç. Çekici nereden aldım ben? Birisinden aldım herhalde. Ay şunları alamıyorum. Ben tekrardan bir şeydir yenileyim. Bak yeniledim. Evet arkadaşlar, ben biraz şeyler öldürdüm ve artık videolarımız bitti. Şimdi bile bitti ama. Bir shader paketimi hemen göstereyim. Zaten bir sürü shader'ım var. Buradan klasörü açıp buradan sürükleyip buraya atabilirsiniz. Ama tabii ben attım. Zaten bana gerek yok. Bu shader'ları Modric, Mo, Modrit moddan Minecraft modlara yazın. Mod, Modrit çıkacak zaten. Zaten e, buradan indirebilirsiniz. Sürükleyip zaten buradan sürükleyip bırak diyor. Onları yapıp zaten shader oynayabilirsiniz. Ama şöyle yapmanız gerekiyor. E, ayarlar, kaynak paketleri, yani Fabric modlara indirmeniz lazım. Yoksa olmaz. Tabii ki de Fabric oluyor o zaman. Bir git sen de amına. Sen de git. Hadi bay bay.